Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugünkü videomuzda Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta Leon'u 800 kupa yapmaya çalışacağız. Başlayalım. Leon için bu harita bayağı bir uygun. Oynadım, denedim. Hatta 732 yine 753 yaptım. Girelim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. 50 abone olalım da canlı yayın açalım. Canlı yayında beni 20.000 kupa yaparız. Sizi de kasarız. Yanımdaki de ezmiş. Ay, burayı biraz alakası.
Time to brawl.
İnternet niye az önce videodan önce dünyanın en güzel interneti. Birine de olmadı. İnternet. Bekleyelim, hadi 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 hadi. Gerekirse pusak. Ya da iki hesaplaşmaya kaçamazsınız.
Untouchable.
Lan! Aa! Oğlum bana ne oluyor? Lan iyi bak. Lan buradan daha iyi çekiyor. Bizim internet biraz zayıf da. Adamsın. Ben doğayım. Sen 4 yüksün, ben 1. Orada seni orada sıkıştıracağım. Öldüm.
Yes! Sneaky time.
Ben ikimizi de alacağım. Hiper var.
Hey, Nita, check me out. Invisibility.
Gittim ya. Üf. 9 ne? Aga.
Time to brawl.
Aa lan bir şey var şu köşede. Kupa şeyine basılı tutun, şu köşede bir şey var arkadaşlar. Gördünüz mü lan? Dur ben size ID'mi göstereyim. Bana istek atmaya isteyenler atsın. ID'm burada YQQGCRGGO. Bunu yazarak bana istek atıp ben de kabul ederim. Hemen go. Oğlum nasıl oldu lan o?
Leon'a en istediğim Mecha Leon kostümünü almak. Ama alamıyorum. Keşke o da 11 mücevhere satsaydı, biriktirir alırdım. Biraz da elmasla tamamlardım. Çoğu çocuk taş çekiyor ama ben çekmiyorum. Çekemem zaten. Babam kızar. <clears throat>
Time to brawl.
Hemen gidelim.
Time to brawl.
Hayalim hayra olmak. Hadi kır kır kır. Ben kırdım. Ah. Şuradan biri yürümüş evladım. Hala be. Öldürürüm ki ben. Ah.
No way!
Hayır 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 hayır. Ah. Aa. Hop. Bak şimdi. Lan! 9 deme. Ben tek girip pusacağım ya. Videodan önce çat çut alıyordum. Ben bir kere 3'e tek aldım ya. Oyun. Ben böyle bir döngüye giriyorum. Şimdi yine 750 olacağım, yine düşeceğim. Döngü ya. Şöyle. Selam Kerem. Tertemiz. O benim yüküm.
Untouchable.
Güzel kesti. Klon nereye gitti lan?
Leon in the lead.
Güzel. Ben çok pusmayı sevmiyorum da. Pusak ya. 750 alana kadar. Hiç pusmadım hayatımda. Şu an pusuyorum.
Leon in the lead.
Orada.
Hey, Nita, check me out.
Burada bir karmaşa. Merhaba. Küçük arkadaş. Efendim. Burada kalalım. Kral sen işine git. Seni tekte alırım. Kral çok zayıf zaten. Benim de zehirlesem. Ay canım yazık sana. Ben dedim Crow çok zayıf. Zayıf.
Hey, Nita, check me out.
Kazandım tabii. Tekrar oyna. Burada daha iyi çekiyormuş lan. Ne bileyim ben. Şöyle var tarayı.
We can do this.
Ben şu Leon'u bir 750 yapıp geliyorum, bekleyin.
We can do this.
Arkadaşlar çok denedim olmadı. Şimdi çift gireceğim. Çok denedim ha. Üf. Deneyim biraz daha sonra geliyorum. Bekleyin bak, bir yere kaçmayın. Hemen geliyorum. Arkadaşlar yaptım. Çok uzun sürdü. Sonra yanında bir spike buldum. 4-5 turdur oynuyoruz. İyi pusuyoruz yani. Güzel. Güzel adam. Sevdim. İstek de attım. <clears throat> Hemen girelim oyuna. İşte bu. Ağlayın diye şey var. Girelim girelim. Her dakika ağlama emojisi atıyor.
Not fair.
Biz de biraz Godzilla. Godzilla. Orta bizim aga. Bakmam orta. Alayım. Aldım büyükten. İyiyiz ya. Orta. Aga be. Öleceğim oğlum.
Invisibility.
7 yükümüz. Onlar yani biz 6, onlar 7. Beynim yandı.
Atlayayım. Kap beni. Bu maçı alamayacağız. Belli. İmkansız zaten. İmkansız, imkansız aga. 71 yaptık, gidiyoruz. Ölümüne gidiyoruz lan. Ölüm. Vallahi helal olsun lan bize. <clears throat> Helal olsun, helal. Büyümüş helal olmuş. Helal helal helal. 10. Tamam. Video kaç dakika sürer bilmiyorum. Şu an 10. Dakikadayız. Ben bir saattir oynuyorum arkadaşlar. Siz 10 dakika izliyorsunuz.
Time to brawl.
Oo, merhaba merhaba ağalar. Oo, merhaba merhaba. Selam aleyküm aleyküm selam aleyküm selam. Aga oraya git. Aa! Ne oldu lan? Bir tırtık o kadar emeği yıktı be. Ben 62'den mi başladım lan? Hey, ben 62'den başlamış. 52 olmuş. Bir şey olmaz. Şu ses ne ya? Nasıl geçiyor gününüz? Ben Ağustos'ta arkadaşlar tatile gideceğim. Orada belki shorts videosu paylaşacağım ya da paylaşmam. Orada internet var mı bilmiyorum da. Ama gideceğiz Mersin. Mersin mi? Gel. Lan! Hep bu olay yaşanıyor. Kelleni alırım. Sultan, sultanım. Sultanın olsan haydi. Vermeyen ne yesin? Vermeyen de ne yesin? De vermeyen ne yesin? Bizimki de öldü. Şuraya da bekle.
Untouchable.
Bekledik ha. Onu da bir iki oldu. Benim de yani. Hayır ya. Alırım demiştim. Kıpırdama. Şu an kaybettik mi? Oyunda ses gelmiyor lan. Gitti aga.
Oyunda söz gelmedi bir an. Allah Allah. Olamazsak da videoyu bitiririm. 15 dakika, yani 5 15. dakikada kesin kapatacağım. 2 dakika yapamayız.
Time to brawl.
Videolar uzun mu olsun kısa mı arkadaşlar? Yazın gerçek. Uzun mu kısa mı? Bir de yorumlara en sevdiğiniz şarkıyı yazın. Elini tutarım. Piper bize bir şey yapamaz da o lanet olası. Ah, dilim dolandı. Aynen öyle. Lan Edgo! Mon. Edgo beni koru Edgo! Edgo sen de gideceksin Edgo. Orada bir Cordelius güzel hareketler. Yusuf oldu üçe tekeriz. Hadi lan. Hoppa nasıl kandırdım. Elini ver, elini tutarım. Aldım.
Yes!
Arkadaşlar çok kupalarda adama değil soluna vur. O böyle ya sağ ya soluna vuracaksınız. Ama çoğunlukla sağa kaçıyorlar. Böyle oradan geçit vermiyor. Lan benim ateşi hiper açılmamış onunki.
Time to brawl. Invisibility.
At onu bana. At be. Tamam.
Don't make me get Nita.
Oho.
Yes, yes, yes. Yeah!
Gidelim, 62 oldu. Bu maçı yapıp kapatacağım. 15 olmuş zaten. Bu maçı yapıp kapatayım. Kendim de 800 yapmaya çalışayım biraz ama şarjım daha az. Şarj kablom da kaybolmuş ya.
Bir de şey yaptım. Kanalın profilini değiştirdim. Güzel yapmış mıyım? Üstüne Yusuf Gamer-oyunda yapmıştım. Önceden çok o işleri bilmiyordum. Şimdi tam kavradım. Kavradım işleri. Hadi. Bekir. Loy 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 Bekir o, Bekir o, Bekir o. Adıyamanlı bu şarkıyı bilir. Gerçek Adıyamanlı var ya. Adıyaman'da yaşamayı bilenler varsa helal olsun. Lay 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 lay. İnternete Bekir o yazın çıkar arkadaşlar ya. Ha, biz de yedik geri zekalı. Lan! O neydi? Hayatımın fake'ini yedim. Dedim o lan. Vallahi billahi. Adam beni dünyanın en büyük fake'ine yedirdi. Görünmezliği bak bak. Ne onda da aks basıp görünmez o. Elime elime çıkarım.
Don't make me get Nita.
Oo, bana ulti atacak.
Not fair.
Ya ben niye dakika başı ölüyorum? Kaç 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 kaç. Oy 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 Bekir o. Yemedi Bekir o. Oh. Hadi lan. Bu ne? Bu ne? Aga bu ne bu ne bu ne? Hadi. Efsanevi olsaydı güzel olurdu. Video kapanışı efsanevi açalım. Fatma'na, Fatma'na. Şunu da alalım. Bu video bu kadarlık olsun arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.